Merhaba arkadaşlar, Top Sever Yayın kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandan beri ben yoktum. <laughs> Biraz müsait değildim. Ee, arkadaşlar bugün Yahya ile beraber halı sahaya geldik. Bu video beş dakikalık olacak arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bugün Yahya topla oynayacak. Biz de onu izleyeceğiz. Başla Yahya. Lütfen abone olup like atmayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar, e, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar, like yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. E, yorumlar da yapmayı unutmayınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Yorum yapanların yorumuna kalp atıyoruz. Evet Yahya.
Bir de beğeni yapmayı da unutmayınız arkadaşlar.
Evet, Yahya gol attı.
Oy, çok güzel bir attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan gol atacağız arkadaşlar. Ablam.
İnşallah bakalım.
Oh be, gol giriyordu arkadaşlar, ne güzel.
Evet, oluyordu Yahya. Arkadaşlar bu arada göstereyim. Şurada da bisikletlerimiz var. Belki bu videodan sonra beş dakika bisiklet sürme de gelebilir.
Evet arkadaşlar. Şimdi getiriyorum tekrar arkadaşlar.
Evet bakalım.
Hadi be. Oradan girdim abi. Arkadaşlar.
Direkten döndü.
Aynen direkt.
Yahya gel şimdi penaltı atışları yap. Sonra bize hareketlerini göster.
Aynen yapalım. Yani istediğim hareketleri
Hadi bakalım. Yahya gel. Buraya getir topu.
getirdim arkadaşlar.
Buraya getir. Buraya buraya. Kaleye atacaksın ya, bana <laughs> atmayacaksın.
Evet. Evet. Evet doğru. He arkadaşlar öğrendim. Şimdi buradan alalım.
Heh. Şimdi dur bekle. Biraz bekle. At bakalım. Evet, gol. Aferin Yahya. Hadi gel bir tane daha at.
Aynen buradan arkadaşlar şuradan atalım bu sefer.
Evet.
Bakalım oradan girecek.
Flicking at bakalım.
Evet arkadaşlar atıyorum şimdi. bir, iki, üç.
Aferin sana.
Tekrar hatırlatma yapalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım.
Evet arkadaşlar.
Yorum yapanların yorumuna kalp yapıyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım devam et Yahya'cığım. Top falan sektir.
Sektireyim arkadaşlar elime. Olmadı arkadaşlar. Yapacağız ama yaparız. İyice alışacağım arkadaşlar. Sektirmek. Evet alışıyordum az daha. Lan alışamadım. Alışacağız arkadaşlar. Dur alışacağım. Lan alışamıyoruz ki.
Hadi Yahya.
Dur olmadı. Şimdi alıştım arkadaşlar. Ah!
Evet aferin aferin aferin. Dur ben sana vereyim.
Şimdi gördüğünüz gibi.
Ben sana vereyim.
Tamam arkadaşlar. Evet evet. Şimdi sektireceğim.
Ha şöyle hareketler falan da yap da arkadaşların da görsün. Hani sen şöyle yapıyordun ya Yahya bak.
He. He.
Böyle topu sektiriyordun ya.
Evet arkadaşlar.
Yap bakalım.
Olacak.
Öyle değil. Hani sen koyuyordun ya. Topun üzerine ayak basıp fırlatıyordun ya.
Evet evet onu yapacağım.
Onu yap. Hadi.
Ah be yapamıyoruz ki, yapacağız ama arkadaşlar. Yani alışacağız bir daha.
Hayır sen bak topu yere koy.
He.
Bak sen şöyle yapıyordun ya hani bak.
He he.
Şöyle koyup şöyle alttan vuruyordun ya. Onu diyorum.
Evet evet.
Hadi onu da yap da bak beş dakikalık video doluyor hadi.
Tamam arkadaşlar, sizin için onu. Tamam arkadaşlar. Yaptık ama.
Tamam Yahya bitti. Ee, arkadaşlar beş dakikanın sonuna ulaşmış bulunmaktayız. Bu video beş dakikalık sürecekti. Belki biraz sonra beş dakikalık bisiklet sürme videosu da gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de Yahya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet bekleyelim olsun.
Haydi bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayalım. Çok emek veriyoruz. Görüşürüz.
Kapattın mı videoyu?